Ziyaretül kubur, kabir ziyareti. Ma hükmü ziyaretül kubur? Kabirleri ziyaretin hükmü nedir? Cevap: Ziyaretül kubur li recülü sünnetün müstahabbetün. Müstahap olan bir sünnettir. Güzel bir sünnettir. Yani sünnetle sabittir. Yani ziyaretuha meniyeten anha fi sadril İslam. İslam'ın ilk zamanlarında kabir ziyareti yasaklanmıştı. Yani insanların şirkten yeni arınması, tevhide yeni kavuşması, cahil adetlerin yıkılması döneminde kabir ziyareti yasaktı. Sümme nüsihat bi kavli sallallahu aleyhi ve sellem ve fiili. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kavli şerifi ve fiili şerifiyle nesedildi. Müslim sahihinde şöyle rivayet etti. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Küntü nehayetüküm an ziyaretil kubur. Ben sizi daha evvelden kabir ziyaretinden ne etmiştim, yasaklamıştım. Fezuruha, artık onları ziyaret edebilirsiniz. Diğer rivayette, Beyhak'ın rivayetinde feinna turikul kalbe, kabir ziyareti kalbi yumuşatır. Tedmeul ayne, gözü yaşartır. Tüzekkür ahirete, ahireti hatırlatır. Ne kadar faydası var görüyor musunuz? Zaten ecdadımız camilerin kenarına kabirler yapmışlar ki millet ibret alsın. Ve Müslim Eyzan Ana Ayşe'te radıyallahu anh validemizin rivayetle enne sallallahu aleyhi ve sellem kal kâne yahrucu ilel bakîl bakî cenneti bakiye çıkardı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Fekul şöyle derdi. Esselamu aleyküm dâre kavmi müminin. Müminler kavminin diyarının ehli size selam olsun. Ve inna inşallah büküm layıkun. Biz de inşallah size kavuşacağız. Allahümme mağfir li ehli bakîl gargat. Ya Rabbi bakîl gargat ehlini affeyle. Onlara bak Efendimiz hitap ediyor, selam veriyor. Demek ki işitiyorlar. Gâle ulema rahmetullah alimler diyor ki vakat kânet ziyaretül kubur min adeti sallallahu aleyhi ve sellem. Kabir ziyareti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in adetiydi. Ve zâreha ashabuhu fi hayatihi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatında ashabı kabirleri ziyaret etti. Ve allemehum sallallahu aleyhi ve sellem keyfe yezuruneha. Onlara nasıl ziyaret edeceğini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öğretti. Böyle devam etti. Ve ecmatil ümmeti ala istibabiha. Ümmet kabir ziyareti müstahap olduğunda icma etti, ittifak etti. Liyecli tezek tezkireti ve itibar, vaazlanmak, ibret almak için. Velem tezül meşruaten fi sail aktar ve emsar. Diğer şehirlerde, beldelerde artık ziyaret edilmesinin meşruiyeti hakkında hiçbir şüphe kalmadı. Sürekli ziyaret edilmiş oldu. Soru: Ma hükmü ziyaretil kuburil nisa? Kadınların kabir ziyaretleri hakkındaki hüküm nedir? Cevap: Zekere ehlül ilim, bilim ehli diyor ki enne ziyareteha lin nisa mekruhetun. Kadınların kabir ziyareti mekruh diyor, diyorlar. Mekruh diyorlar. Ama için havfen minel ceza, feryat, haykırma, bağırıp çağırmadan sakınmak, sakın, sakınıldığı için. Yani gelirler orada bağırıp çağırırlar. Zira likesreti huznihinne, üzüntüleri çok olur ve kılleti ihtimalihinne lil mesaibe, musibetlere tahammülleri az olur. Ancak ve istesna kubur enbiya ve sulaha vel ulema, peygamberlerin, salihlerin, alimlerin kabirlerini ziyaret bundan istisna edilmiştir. Tusennu lehunne ziyaretuha liteberruki. Onların da teberrük bereketlenmek için bu kabirleri ziyareti sünnet olmuştur. Ala enne bazahum rukhasa rakasa lehunne ziyaretel kubur mutlakan. Bazı alimler de kadınların mutlak olarak bütün kabirleri ziyaretine izin vermiştir. İçin şu hadisten dolayı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ra'a imraten Bir makberetin, kabristanın birinde bir kadın gördü. Tepki ağlıyordu. Fekale leha, ona buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, İttakillah, Allah'tan kork. Vesbiri, sabret. Buhari Müslim rivayet. Burada feemeraha, kadına emretti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bir sabır, sabretmesiyle. Velem yünkür aleyhe, onu oradan orada bulunmasını reddetmedi yani. Burada biraz daha gelme, buraya girme, burada ziyarete gelme diye söylemedi de sabretmesini emretti. Demek ki gel, sabırlı ol. Manasıdır. Ayrıca Müslim rivayetinde Nebi sallallahu aleyhi ve sellem alleme Ayşe'de radıyallahu anh'a validemize, Ayşe validemize öğretti. Et-dua'e inde ziyareti hel kubur, kabir ziyaretinde yapacağı duayı ona öğretti. Ve kâle leha buyurdu ki kuli şöyle de. Esselamu aleyküm ehle diyar minel müminin vel müslimin. Müminlerden ve Müslümanlardan olan diyarın ehli, beldenin ehli size selam olsun. Ve yerhamullahul müstakdimine minna vel müsteahirin. Bizden önce gidenler ve sonra gelenlerin hepsini Cenab-ı Hak rahmet etsin. Ve inna inşallah biküm lahikun. Biz de inşallah size kavuşacağız. Demek ki kadınlara da kabir ziyareti caizdir. Peki ma te'vilü kavli sallallahu aleyhi ve sellem lânellâhu zevvârâtil kubur. Allah kabir ziyaretini çok çok yapan kadınlara lanet etmiştir. Bu rivayetin manası nedir peki? Cevap: el hadisül mezkûr mahmulun. Bu zikreden hadis-i şerif mahmul indel ulemâl muhakkikin. Muhakkik meseleyi ince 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 ele, eleyen, tetkik eden alimlere göre bu hadis-i şerifin manası hamlolur, yorumlanır. Ne üzere? Zâkân ziyaretünne litta'didi şemailil meyit. Orada yatan ölünün ahlakını, huylarını, güzelliklerini, vasıflarını saymak için olursa vel bukai ağlamak ve niyahati feryat etmek için olursa o zaman yasaktır. Onun üzerine hamledilmiştir. Mimma ceret bihi adetühünne fil cahiliyet. Bunların cahiliye döneminde adetleri böyle cahil olmuştu. Bunlar ola ki gelirler, bağırıp çağırırlar, feryat ederler, orada ağıt yakarlar. Bunu men etmek için o zevvarat denen bunlardır yani. İnne misle hazi ziyareti haramın bir ittifak. Bu şekilde ziyaret haramdır. Ama izâ kânet salimetten mimma zükire, bahsedilen sakıncalardan eminse feleset bi haramin, haram değildir. Ve la tedhulu fil vaidil mezkûr, bahsedilen vaid altına girmez. La'anat kısmına giren, yani zevvarat kısmına giren orada ziyaret edip, feryat edip, bağırıp çağırıp haykıranlardır. Edebiyle gelirse, erkeklere karışmazsa, bugünkü türbelere gidip de kadın erkek bir ara karışması da doğru değildir. Oralara yanlış işler yapıyorlar, bidatlar işliyorlar. O gibi bidatların orada görevlilerin onu engellemesi lazım. Bizler de Müslüman olarak, muvahhid olarak, ilm ehli olarak elden geldiğince bunları söylüyoruz. Kabir ziyaretinin adabı vardır. Selam verilir. Kadın erkek ayrı yerlerde bulunur. Erkekler olduğu yere yanaşmazlar. Kur'an okursun. Efendimiz Aleyhisselam itibaren dostlarına, onların ruhuna hediye edersin. İbret alıp gelirsin. Oraya çaput bağlamak, taş koymak, adak adamak bunlar caiz değil. Bunlar asla doğru değil. Müslüman yakışmaz.
Peki ma hükmü rahileti li ziyareti sallallahu aleyhi ve sellem ve sahibi enbiya vel evliya. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diğer peygamberleri veya velilerin kabrini ziyaret için sefere çıkmanın hükmü nedir? Cevap: ziyaret sallallahu aleyhi ve sellem min azamil kurba. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ziyaret en büyük yakınlıktır. Allah'a yakınlıkların en büyüğüdür. Şu Allah'ın Habibi. Gezer rahletu ileyha, ona gitmek için seyahate çıkmakta kurbetun müstahabbetun, müstahap olan bir yakınlıktır. Ve misliha fil istibab, bu hususta bunun gibisi müstahap olmakta nedir? Kabur, kubur enbiya ve evliya ve şöyle liyeci teberrük ve itibar, bereketlenmek ve ibret almak için şehitlerin, velilerin ve peygamberlerin kabirlerini ziyaret etmekte Efendimiz Aleyhisselam kabrini ziyaret etmek gibidir. Müstahap olması bakımından. Ve fîhâ minel hayrâti vel berekat ve nefakat maşallah Teala. Allah'ın dilediği kadar hayırlar, bereketler, manevi haller bu ziyaretlerde vardır. Kene fir rahleti ileyha faydetun. Hem de eyye faydetun. Efendimiz Aleyhisselam'ın kabri şerifini ziyaret için sefere çıkmakta çok fayda vardır. Fe enbeyl ihtimam biha ma'al iltizam bi adabiha. Ziyaret adabına yapışarak Efendimiz Aleyhisselam'ın kabrini, peygamberlerin kabirlerini ziyarete ihtimam göstermek lazım. Ve la tutreku ziyaretuha, kabir ziyaretleri terk edilmemesi lazım. Li usulü şeyin minel bid'a. Orada bidat işleniyor diye salih olan kişilerin ziyareti terk etmemesi lazım. Bel alel insan, bel alel insan, insan üzerine lazımdır. Fiiluha, ziyaret yapması ve inkârül bid'a ve izaleti. Oradaki bidatları reddedip kaldırıp atması lazımdır. Gidilecek, orada görünecek. Yani sen gitmezsen bidatçılar var, sarar, iş karışır, terse döner. O yüzden gidilecek. Hatta toplu gidilse daha iyi olur. Oturulur, sünnet üzere ziyaret yapılır, dua edilir, gösterilir, örnek olur. İşte Efendi Hazretlerimiz de öyle yapardı. Topluca gittiğimiz zaman edebine göre oturulur, Yasin Şerif okunur, dualar yapılır. Ziyaret adabına göre kadın erkek asla karışık olmaz. Elhamdülillah.